Hazır sınavlardan seçerek yeni test oluşturmak için sınav yönetimi kısmının altında bulunan hazır sınavlardan seçerek yeni test oluştur butonuna tıklıyoruz. Burada diğer okulların oluşturduğu sınavlar karşımıza geliyor. Burada bir sınavın soruları incele butonuna bastığımızda bu sınavdaki soruları inceleyebiliriz. Ve bu sınavda hangi kazanımlardan kaçar adet soru olduğunu inceleyebiliriz. Sınav uygula butonuna tıklayıp sınavın adını, uygulama zamanını belirleyip kaydet butonuna tıklıyoruz. Sınavın cevap anahtarını, detaylı kazanım listesini, kazanımlarını bilgisayarımıza indirebiliriz. Bunun dışında sistem bize PDF olarak sınavın A kitapçığını ve B kitapçığını oluşturuyor. Burada sınava süre verip hangi sınıflara uygulanacağını seçip online sınavı başlat butonuna tıklıyoruz.